Bekir Berk ölecek mümtaz bir kahraman ama bu Bekir Berk'in şeyinde bu fırıncıların, birincilerin büyük emekleri var yani. Ben biliyorum nasıl Bekir Bey'in iddetlerinde bir şeydi böyle bunu karnına böyle vurdu ki adam geri şey etti. Şeyle hatırlıyor musun onu? Şeylerle yani yuvarlandı geriye ama vazgeçmedi yine. Bizim şeyimiz diye Bekir Bey o haşinliğine karşı kemali tevazuyla, kemali metanetle mukabele ettiler yani. Evet, tabii elhamdülillah. Allah razı olsun. İyi şimdi, şimdiki neticeyi azime. Öyle, bak böyle bunlar da var yani şimdi. Ee, şimdi Bekir Bey tamam da Bekir Bey'in şeyinde fırıncının birincinin, birinci neydi günlerce, senelerce alakadar oldu yani birinci şeyde. Belki de öyle değil miydi? Beraber şey ettiniz. Elhamdülillah, Allah razı olsun. Yani biz, onun için biz Bekir Bekir o hakikaten o kumandan var ya. Nedir o bazı çıkışları ya? Hakimlere karşı. Ben doğrusu yani şey demedim. Ama o da mümtaz böyle. Orada şeye, üstadın duasına dahil birisi olarak şey etti. E şimdi elhamdülillah Bekir Bergi şeyinde bu fırıncı birincinin şeyleri mühimdir. Ha, bu İstanbul'da hizmet imaniyenin inkişafında her tarafta tuluğunda şeyinde yayılmasında hizmetleri büyük. Allah kabul etsin. Cümlemizi de kabul etsin inşallah.